Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kürşat. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz baba?
Brawl Stars.
Evet. Her zamanki gibi.
Ekip bir arada. <laughs>
Evet, <laughs> ekip bir arada.
Hadi bakalım. Ne oluyor ya?
Oo, baba ortaya gidelim, orta. Ortaya giden adamın nane eder.
Para var galiba.
Baba ortaya gel, ortaya. Ortası çok iyi. Bol bol yük var. Ye. Şimdi naniyi onlar yedi baba, değil mi? Baba savunmada bekle. Saldır şimdi, saldır saldır saldır. Ben şuradan geçeyim mi? Baba buradan Brock çıkar. Anam burada Daryl varmış.
Bilmiyorum.
Puyu.
Neredeyse çok uzakta kaldım. Burada millet birbirini yiyor ya.
Baba onlar şimdi nani yedi.
Oo, bu ne?
Oha, bir tane vuruşum 2400 vuruyor. Bu. Ananı! Baba yükleri al. Arkadaşlar, arkadaşlar. Baba kaç. Aa! Kardeşim Mr. King. Baba yükleri al. Oh. Öbürkü videodaki gibi acemilik yapmadım baba.
<laughs>
<laughs> Baba onu tek ben öldürdüm baba.
Kazandı.
Yine ben öldürdüm.
Güzel videoydu.
Yeah. Bence bu oyun iyiydi baba.
Evet. Ben de ilk kez bu kadar güzel oynadım, değil mi?
Evet. Şimdi karakter değiştirelim baba. Her zamanki gibi.
Tabii. Ben bundan iyi oynuyorum ya.
Tamam, o zaman ben değiştireyim. Ya da ben de değiştireceğim.
Aynı oyunu mu oynayacağız?
Evet ya. Ben yük kasmayı seviyorum.
Çok
Yük kasınca insan rahatlıyor.
bir şey söyleyeceğim. Çok uzun video yapmayalım o zaman.
Tamam. Dur ya, ya da yapmayayım.
Aa,
Ay!
biraz uzak dur.
Mobizen ya arkadaşlar Mobizen'in yüzünden gördünüz. Bu maçı saymıyorum baba. Sonuncu oldum. Baştan oyna.
Hadi bakalım.
Evet.
Güzel bir maç yapıp videoyu fazla uzatmadan.
Çok iyi.
Ben bu Leon'u geliştiremiyor muyum şeyini?
Neyi?
Hep bu güçsüz ya. Hani onun seviyesini nasıl yükselteceğim ben?
Aa, güç puanı çıkması lazım. Baba şu Colette'yi öldür. Ya baba ya.
Neredesin?
Ha tamam. Ben öldüm.
Öldün mü?
Robot öldürdü beni.
Tamam
Colette de vardı.
gelirsin şimdi ya.
Tamam. Ana. O sana nani yedirir ha.
Sen gelene kadar fazla ortada gözükmem ben.
Baba su. Surge'e saldıralım. Surge çok güçlü. Baba Surge bana tek atacak. Benim canım kaldı. Ya. Ben ne yaptım?
Lütfen sakin olur musun?
<laughs> İki. Oha, bu bana tek atar ve gerçek.
Aa, ikinci mi olduk?
Evet, bence güzel bir maçtı.
Evet. O zaman son bir galibiyet alalım ve videomuzu güzel bitirelim. Tamam mı?
Tamamdır. Ve arkadaşlar buradan geleceğiz. Büyük kutuyu alacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım son elimiz.
Dikkatli oyna.
Son kolum çalışıyor.
Dikkatli oyna.
Tamam. Mu. Robo Spike. Ne oluyor? Bu çok güzel bir maç oluyor. Herkes her yere dövüşüyor. Puh. Puh. Batman.
Sihmer.
Parmakta ne yapıyorsun sen ya?
Ah, tamam. Baba hazırlan. Ve ateş.
Hadi aldığımız zaman bitiriyoruz.
Evet.
Çayından iç hayatım.
Hadi. Baba ben robotu alayım.
Bırak robotu şimdi ya.
Baba kaçmam lazım. Kaç, kaç. Ama ben 18'i açtım. Evet. Şimdi geldik son cümlelere. Kanalıma like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Güle güle ve bay bay. Şu kutuyu da açalım bari zaten.
İyi günler.
Oh, Sprout çıktı arkadaşlar. Sprout çıktı. Sprout çıktı. Vallahi billahi Sprout. Vallahi billahi Sprout.
<laughs>
Sprout. Arkadaşlar. <laughs> Yeah. Allah'tan çıktı. Sonunda güzel bir video çekebildik arkadaşlar. Çok mutluyum. Yahoo! Bunu gönderelim baba. Mutlaka gönderelim bunu.
Hadi iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Güle güle.